Merhaba arkadaşlar, League of Legends'ın yeni oyun modu Kara Çarşı'nın Dövüşçüleri duyuruldu. Tabii oyun modunu direkt çevirdim, İsim farklı olabilir çıktığında. Orijinal ismi Black Market Brawlers. Moda özel 16 yeni inanılmaz garip ve yenilikçi eşya ve özel dövüşçü minyonlar geliyor. Öncelikle bu modumuzda yeni bir para birimimiz var. Altın Kraken. Altın Kraken'ları dövüşçü minyon almak ve güçlendirmek için kullanacağız. Her 60 saniyede bir altın Kraken otomatik olarak gelecek. Bunun dışında her asist 1, her katletme 2 Kraken verecek. Baron ya da ejderhayı kesmek takımdaki herkese 1 Kraken verirken rakip ormandaki bir büyük yaratığı öldürürseniz bir Kraken kazanacaksınız. Şimdi dövüşçülerimizden bahsedelim. Altın Kraken kullanarak bir dövüşçü açtığınızda kalıcı olarak 3 koridora da normal minyon yerine dövüşçü geçecek. Oyun ilerledikçe Kraken'larla dövüşçülerin defansını, saldırı gücünü ya da yeteneklerini geliştirebileceksiniz Kraken kullanarak. İlk dövüşçümüz Demir Kabuk. Bu dövüşçü yakın menzilli bir kuşatma minyonu. Kulelerden %25 daha az hasar alıyor. Keskin paletler yakın menzilliler ve rakip şampiyonları avlarlar. Saldırı hızları da oldukça yüksek. Çapulcu yengeçler menzilliler ve rakip şampiyonları dürtmek konusunda başarılılar. Şampiyon gördüğünde çapulcu yengeç 150 menzil bonusu ve %50 daha az hasar ile uzaktan ekstra bir vuruş yapar. Koza gözler bir nevi destek minyonları. Her 10 saniyede bir dost minyonlara 100 artı koza gözün saldırı gücünün 2 katı miktarında kalkan veriyorlar. Kalkan 10 saniye kalıyor. Şimdi dükkandan bahsedelim. Dövüşçülerinizi satın almak için 5 Kraken vermeniz gerekiyor. 5 Kraken vermenizin ardından güçlendirmeleri açılıyor o dövüşçü minyonun. Güçlendirmelerin birinci seviyesi 5 Kraken, ikinci seviyesi 10 Kraken, üçüncü ise 20 Kraken. Dükkanda elbette bunlar için özel bir sekme olacak. Saldırı güçlendirmeleri dövüşçülere seviye çarpı 10 saldırı gücü ekliyor. Savunma güçlendirmeleri ise seviye çarpı 100 kadar can ekliyor. Burada seviyeden kastım minyon ya da şampiyon seviyesi değil. Güçlendirmenin seviyesi, malum 3 seviye olduğundan bahsetmiştik. Yani birinci seviye saldırı ve savunma güçlendirmeleri alırsanız 100 can ve 10 saldırı gücü veriyor. İkinci seviyesi 200 can ve 20 saldırı gücü veriyor. Böylece minyonlara toplam 300 can ve 30 saldırı gücü eklemiş oluyorsunuz 2 seviye güçlendirme açtığınızda. Şimdi dövüşçü yetenek güçlendirmelerinden bahsedelim. Demir Kabuk birinci seviye güçlendirmesinde yapılara %175 hasar vermeye başlar ve 10 saniye bekleme süresi olan şampiyon ya da kule normal saldırılarını engelleyen bir otomatik kalkan elde eder. İkinci seviyede binalara olan bonus hasarı %250 olur ve kalkanı aktifken minyonlardan %35 daha az hasar alır. Üçüncü seviyede bonus hasar %325 olur, kalkan bekleme süresi 3 saniyeye düşer ve aktifken minyonlardan %60 daha az hasar alır.
Keskin paletler birinci seviyeye geldiğinde tam bir şampiyon avcısı olur ve bir şampiyonu bir kere hedef olarak seçerse ölene kadar peşini bırakmaz. Üstelik saldırırken %100 hareket hızı kazanır ve ünitelerin içinden geçebilir. İkinci seviyede bir işaretleme özelliği kazanır. Şampiyona her vurduğunda bir yük uygular, 3 yük uyguladığında yükleri harcayarak %300 hasar verir. Üçüncü seviyede her koridora bir yerine iki keskin palet çıkmaya ve rakiplerinizin bir değil iki gözünden yaş akmaya başlar. Çapulcu yengeçler birinci seviyede 50 saldırı menzili kazanırlar ve ne zaman bir şampiyona vursalar 3 saniyeliğine %20 saldırı hızı kazanırlar. Her vuruş yaptığında eğer bitmemişse bu bonus %150'ye kadar artarak birikir. İkinci seviyede 100 menzil kazanır ve şampiyonlara hasar verdikten sonraki vuruşu %150 hasar verir. Üçüncü seviyede 150 menzil kazanır ve vuruş bonusunu artık minyonlar da tetikler. Üstüne bir de menzildeki tüm rakip şampiyonlara ekstra atışını yapar, ilk özelliğinde bahsettiğimiz. Koza Göz birinci seviyede 10 büyü direnci kazanır ve 30 saniyede bir haritada hareket eden bir keşifçi gönderir. Keşifçi 4 saniyelik duraksamanın ardından 4 saniyeliğine bölgeyi görünür yapar. İkinci seviyede 20 büyü direnci kazanırlar ve kalkanlarının temel gücü 100'den 250'ye çıkar. Bekleme süresi ise 10'dan 4'e iner. Üçüncü seviyede 30 büyü direnci kazanırlar. Keşifçiler 10 saniyede bir gönderilir ve duraksama süresi 4'ten 2'ye iner. Keşifçinin süresi ve hareket mesafesi de %50 artar. Şimdi özel eşyaları görelim. Unutmayın, etkinliğe dair her şey kendi çevirim. Riot tamamen farklı isimlerle gelebilir ve muhtemelen gelecektir. Benim üzerinde düşünecek vaktim ve bir çeviri ekibim yok malum. Anlamı kaybettirmeden sizlere iletmeye çalışıyorum sadece yenilikleri. Eşyalardan tek tek bahsetmeyeceğim. Hepsinin Türkçesini hazırladım ve gecenin köründe bunun için yaklaşık 3 saat harcadım. En azından bir beğeniyle destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Etkinlik henüz PBE'ye gelmedi ancak muhtemelen yakında aktif olacaktır. Video ve etkinlik hakkındaki soru ve görüşlerinizi bekliyorum. Eşyaları resim halinde Facebook sayfamızda da paylaşacağım, yakından incelemek isterseniz. Sevgiyle kalın.